Anneciğim bu büyük çocuklar için, sana göre değil. Nereye gidiyorsun? Mert Celal gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar çok eğlenceli bir oyun. Çok güzelmiş ya. Evet. Sırada Mert Celal. Getir oğlum.
Bir şey olmaz.
Evet. Şimdi sırada Mert Celal.
Sen orada kal şimdi. Sen bindin, orada kal. Sen orada kal, orada.
Şöyle arkadaşlar. Çok güzel. Mert Celal gidiyor. Allah'ım çok güzel. <laughs> Anneciğim. Çok güzel. Eğlenceli miydi? Çok eğlenceliydi. Mert Celal hala gidiyor. <laughs> Evet, sırada Hiranur ve Egehan. Eyvah gidiyorlar. Eyvah, umarım Egehan korkmaz. <laughs> Egehan teyze. Çok güzeldi. Dur dur dur, yardım edeyim. <laughs> Gider teyzeciğim, gider. Egoş. Şimdi Mert Celal oturacak. Ve aşağı doğru kayacak. Otur anneciğim, Mert Celal otur. Otur otur hadi, sıra Mert Celal'de. Sıkı tutun anneciğim, sıkı tutun. 1, 2, 3. Başla. Sıkı tutun. <laughs> Anneciğim. Çok güzeldi oğlum. Evet. Bitti. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel bir ortam. Şöyle. Arkadaşlar Halk plajın yanında eğlenceli bir oyun alanı çocuklar için. Hem piknik alanı hem şurada voleybol alanı var. Yani çocukların, gençlerin oynayabileceği yer. Şurası tuvalet. Şurada kafeterya var. Şurada otopark, araba park etme yeri. Şurada giyim kabini var. Giyim değiştirme. Yani oldukça çok güzel. Keyif verici bir yer. Bugün pikniğimizde çok eğlendik. Şu an çocuklar böyle kayıyor. Sırayla Mert Celal de oradan kayacak şimdi. Mert Celal çok sevdi bu oyunu.